Boşanmayı tetikleyen davranışlar. Boşanmayı tetikleyen davranışlar şunlardır. bir. İstihareye rağmen eşine güvenmemek, eşine tabi olmaktan şüphe etmek. iki. Allah'ın desteğini kazanmaya vesile olan şeyleri yapmayı bırakmak. üç. Yapacaklarını Allah'ın rızasını kazanmak için yapmamak, eş ve çocuğundan takdir beklemek. dört. Nankörlük yapmak, kıymet bilmemek. beş. Eş ve çocuğunun nankörlüklerine takılıp kalmak. altı. Fetvasız işler yapmak. yedi. İstiharesiz talepte bulunmak. sekiz. Seni seviyorum, benim için, benim için çok değerlisin, sen olmasaydın ne yapardım dememek. dokuz. Eşine güzel bir lakapla hitap etmemek. on. Eşinin hoşlandığı cümleleri söylememek. on bir. Nazik olmamak, kaba davranmak. on iki. Misafir çağırmak, oyuncak almak, eşya almak, seyahat planlamak, çocuğun mesleğini belirlemek, çocuğu evlendirmeye karar vermek gibi evi ilgilendiren konularda karar vermeden önce eşinin fikrine müracaat etmemek, eş ile istişare yapmamak. on üç. Vazifeleri ehemmiyet sırasına koymamak. Sonraki işi önce yapıp önemli işi aksatmak. on dört. Güven sarsıcı davranışlarda bulunmak, kararlı olmamak. on beş. Evlilik akdinde verdiği sözleri yerine getirmemek. on altı. Problemsiz, rahat bir evlilik beklentisine girmek, zorluk istememek ve zorluklarla mücadeleden kaçınmak. Oysa evlilik bir imtihandır, problemsiz olma ihtimali yoktur. on yedi. Evi eğlenceli hale getirmemek. on sekiz. Mükemmellik beklentisine girmek, eşini olduğu gibi kabullenmemek. on dokuz. Aksayacak işten eşini haberdar etmemek. yirmi. En kötü durumlara hazırlıklı olmamak. yirmi bir. Elde edemediği şeylerden şikayet etmek. yirmi iki. Allah'ın takdirlerinden şikayet etmek. yirmi üç. Kendisine yapılmasını istemediği şeyi eşine yapmak. yirmi dört. Maddi olarak eşini mağdur etmek. yirmi beş. Farz olmayan arzularından vazgeçmek yerine yapılmasında ısrarcı olmak. yirmi altı. Eşini zor durumda bırakacak isteklerde bulunmak. yirmi yedi. Bütçenin üstünde isteklerde bulunmak. yirmi sekiz. Rahmet meleklerinin girmesini engelleyen şeyleri evde bulundurmak.
yirmi dokuz. Yılda bir kez hacamat olmamak. otuz. Şakalaşmamak, evde kendini kasmak. otuz bir. Alınganlık yapmak, şakayı kaldıramamak. otuz iki. Eşek şakası yani kaldırılması zor şaka yapmak. otuz üç. Asık suratlı olmak, memnun olmamak. otuz dört. Evde cezbedici giymemek, koku sürünmemek. otuz beş. Ev işlerini yapmamak ya da aksatmak. otuz altı. Evdeki eşya düzeninde takıntılı olmak. otuz yedi. Kırılan ya da bozulan eşyadan dolayı eşe, çocuğa aşırı tepki vermek. otuz sekiz. Cimayı engellemek, cima arzusunu kınamak. otuz dokuz. Eşiyle aynı saatte uyumamak. kırk. Ev işlerini organize etmemek, plansız hareket etmek. kırk bir. Bencillik, öncelikle kendini düşünmek. kırk iki. Fedakarlık yapmaktan kaçınmak, fedakarlığı eşinden beklemek. kırk üç. Bilinen şeyleri yapmak için tekrar tekrar sormak. kırk dört. Haber vermeden iş yapmak. kırk beş. Yapılan işin sonucundan haberdar etmemek, tekmil vermemek. kırk altı. Gün içinde arayıp sormamak. kırk yedi. Selam vermeden ve hatır sormadan konuşmaya başlamak. kırk sekiz. Gösteriş için eşya almak, yemek yapmak. kırk dokuz. Zaruri olmayan şeyleri almak, israf etmek. elli. Eskimeden eşya değiştirmek. elli bir. Kullanılmayan eşyaları depolamak, muhtaca vermemek. elli iki. Sadaka vermemek. elli üç. Plansız alışveriş. elli dört. Yemek düzenini kurmamak. elli beş. Ekmeğe, yiyeceğe hürmet göstermemek. elli altı. Yemeği çöpe atmak. elli yedi. Fazla yiyecek alıp çürütmek. elli sekiz. Sabah, sabah kahvaltısı hazırlamamak. elli dokuz. İşe giderken eşin uyuması. altmış. Güler yüz ve dua ile uğ-, işe uğurlamamak. altmış bir. İşten gelince güler yüz ile karşılamamak. altmış iki. Kaba söz söylemek, küfretmek. altmış üç. Rencide edecek şekilde hitap etmek. altmış dört. Telafisi olan hatayı büyütmek. altmış beş. Üzerine vazife olmayan işleri yüklenip ev işlerini aksatmak. altmış altı. Beraber namaz kılmamak. altmış yedi. Beraber dua etmemek. altmış sekiz. Namaz saati başka işlerle uğraşmak. altmış dokuz. Arkadaşlarla muhabbete daha fazla zaman ayırmak. yetmiş. Temizlik masraflarının aşırılığı.